Merhabalar, bugün sizlere Heron formülünün bildiğim en kısa ispatını sunacağım. Öncelikle Heron formülü nedir? Bunu bir hatırlayalım. Kenar uzunlukları ABC olan bir ABC üçgeninde yarı çevre U ise, yani U, A artı B artı C toplamının yarısı oluyor. Bu durumda ABC üçgeninin alanı U, U eksi A, U eksi B, U eksi C çarpımının kareköküne eşittir. Bunu ispatlayacağız. Bu en kısa ispatı yapmak için bazı yardımcı eşitliklerimiz, uzunluk ve alan eşitliklerimiz var. Bunları da yazalım. Bu yazacağımız eşitliklerin ispatlarını önceki videolarımızda yapmıştık. Onlarla ilgili açıklamada bırakabilirim. Peki, şimdi şekilde ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezini görüyoruz I noktasıyla ve A noktasına göre dış teğet çemberinin merkezini de IA noktası olarak görüyoruz. Bu durumda I noktasından AC doğrusuna inen dikme ayağı D ve IA noktasından yine AC doğrusuna inen dikme ayağı E olmak üzere bunlar aynı zamanda bu çemberlerin yarıçaplarıdır. Birini R harfiyle, diğerini RA harfi ile gösterelim. Bu durumda AI uzunluğunun U eksi A olduğunu biliyoruz. Bu kullanacağımız yardımcı eşitliklerden birisi budur. Yine CD mesafesi de U eksi C'ye eşittir. AC uzunluğunun tamamının B olduğunu da aklımızda tutalım. Öte yandan A'dan E'ye kadar olan mesafe, buranın da yine biz U kadar olduğunu, üçgenin yarı çevresi kadar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla AC uzunluğumuz B olduğu için U eksi B kısmı da CE'ye eşittir. Buraya U eksi B yazalım. Peki, şimdi burada C noktasından I iç teğet çemberin merkezine bir doğru parçası çizelim, birleştirelim burayı. Ve bu CI üçgende bir iç açıortay ve C'den IA'ya birleştirirsek bu da bir dış açıortay olacaktır. İsterseniz buralara alfa alfa diyelim. Diğer taraftan beta beta dersek tabi bu arada 90 derecelik bir açı oluşmuş olacaktır. Çünkü 2 alfa artı 2 beta 180 olduğu için alfa artı beta 90 gelecektir. Buraya da 90 derece yazabiliriz. Peki bu durumda bu CID dik üçgeninde bu I açısının da tekrar beta olacağını ve CEIA dik üçgeninde ise bu açımızın buranın da alfa olacağını anlayabiliriz. Dolayısıyla bu iki dik üçgen birbirine benzerdir. Bu benzer üçgenlerimizi sarı ile renklendirelim. CDI ile IA, EC dik üçgenleri benzerdir. Alfa 90 ve beta açılarına sahip olduğu için açı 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 diye yazdık. Peki burada alfanın karşısında R vardır. Diğerinde alfanın karşısında U eksi B vardır. O zaman R'nin U eksi B'ye oranı eşittir demeliyiz. Beta'nın karşısında burada U eksi C vardır. Beta'nın karşısında RA vardır. U eksi C'nin RA'ya oranla eşit olmalıdır diye söyleyebiliriz. Bu oranı yazalım.
Şimdi bu oranda çapraz çarpım yaparsak, içler dışlar çarpımı yaparsak R ile RA'nın çarpımı U eksi B çarpı U eksi C olarak gelecektir. Bizim ispatlamak istediğimiz eşitlikte U eksi B ve U eksi C çarpımı vardı. Gördüğünüz gibi Heron formülüne bir parça yaklaşmış olduk. U ve U eksi A çarpanlarımız eksik. O halde bu eşitliğin her iki tarafını U ile ve U eksi A ile çarpalım. Her iki tarafı U ve U eksi A ile genişletmiş oldum bu şekilde. Peki burası gördüğünüz gibi kök içindeki ifadeyle aynı oldu. Peki burada ne var, buna bakalım. Şimdi U ile R'nin çarpımı için ne biliyoruz? Bu ABC üçgenin alanıydı hatırlarsak. Peki U eksi A çarpı RA nedir? Bu da acaba ABC üçgeninin alanı mıdır? Evet, bunu ispatlamıştık. Bu da ABC üçgeninin alanını veriyor. Bunu not olarak yazalım tekrar. Alan ABC'nin U çarpı R olduğunu ve U eksi A çarpı RA olduğunu biliyoruz diye notumuzu düştük. O zaman bu sol taraftaki ifademiz ABC üçgeninin alanının karesi olmaktadır. Dolayısıyla alanın karesi U, U eksi A, U eksi B, U eksi C çarpımı bulunur. Bu da tam olarak ispatlamak istediğimiz şeydi. Her iki tarafın karekökünü alırsanız Heron formülünün ifadesine ulaşmış oluyorsunuz. Peki, benim sevdiğim güzel bir ispattır aynı zamanda. Burada sizlere bunu da sunmuş olduk. Bir sonraki ispatta ve soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.